E, Labubu paketi yaptığımı söylemiştim seksen abone özel. E, on like gelirse biraz daha yapacağımı söylemiştim. Açacağım daha doğrusu şu şekilde. Burada iki tane yirmi beş liramız var bu şekilde. Oyuncak para olarak. Kendim bir tane bir şey koydum. İçine ablam atıyor, da ne çıkacağını bilmiyorum. Buraya atıyormuşuz. Hı. Sonra buraya arkadaşlar para atmadan önce açılmıyordu. Ben denedim. Çıkartalım. Biraz büzüşmüş. Neyse. Çok güzel, bir tane daha yirmi beşlik atacağım. Bakalım bu sefer ne çıkacak. Hadi atalım. Şunu çekeyim. Hı? Bakalım. Hı? Bir şey gelmedi. Ya makine. Aman bu ne? Bak. Hangisini açalım? Şu. Şunu da diğer videoda açarız. Bunu açacağım. Hmm. Şu pembe, yeşil, hep mavi de çok güzel, sarı da. Hemen açalım. Bıçakla açmayı deneyeceğim. Aletimizi çekelim. Şuradan. Heh, oldu. Bıçakla kesmeyi denedim. Ama direkt yırt. Aha, labubuyu yırtmamışımdır inşallah. Bu ne? Ama bu enerji serisi değil de. Neyse. İçine başka. Bu ne? Bir şey yok. Bakın. Secret yazısı çıktı. Hmm, diğer videoda da bu küçüğü açalım. Bugün böyle bir şeyden enerji serisi Secret çıktı. Şu şekilde. seksen abone özel şunları da hediye ederim arkadaşlar. Gerçek değil ama benden bir hatıra olsun. Bay bay.